Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi iki Haziran ayı için Lenormand açılımı yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Erkekler için ayrı, kadınlar için ayrı bakacağız. Bakalım Koç burcu insanları kim hangi destede çıkacak? Haziran iki bin yirmi iki Koç burcu kadın ve erkekler. Haziran iki bin yirmi iki. İlk önce bayanlarımız geldi. Şimdi erkeklerimizi arayacağız. Sanırım bu destede erkeklerimiz, evet. Şimdi arkadaşlar önce bayanlarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, sanırım görüyorsunuz kartları. Şimdi merkez enerjiniz gündeminizde mektup var arkadaşlar. Bir haberdir, resmi evraktır, yazışmalardır, konuşmalardır. Aklınızda tutuyorsunuz. Bazılarınızda bu uzun zamandır devam eden bir e, yazışmadır, konuşmadır, resmi evraktır. Kimilerinde köklerinizle ilgili, ailenizle ilgili veya bir yere kök salmış, büyümüş bir e, durumunuz var. Bu iş hayatınız olur, evliliğiniz olur. Dediğim gibi ailenizle, soyunuzla alakalı bir durum olur. Baş ucunuzda bu uzun zamandır bir köklenmiş bir durumla ilgili bir haberleşme, bir yazışma, bir mektup e, ya da bir bekleme durumu var. Şimdi köşe kartlarınızda sıkıntılı birkaç e, e, enerjiler var arkadaşlar. Daha engelli bir durumdur, problemli bir durumdur. E, önümüzde sıkıntılı, e, aşamadığımız bir takım durumlar var.
Veya bu bizden çok uzak e, mesafe durumlarıdır. Dağlık bölgeler, araziler, ülkeler, şehirler olabilir veya bu öyle o kadar e, zor bir enerjidir ki aşmamız mümkün değil veya çok zordur. Ve bu dağın altında kitap çıkmış gizli bir durumdur bu. E, uzun zamandır gizli bir şekilde devam eden çok problemli, size çok zor gelen, e, bir türlü aşmaya çalışıp da aşamadığınız bir takım engelli, problemli bir durum var. Çoğunuzda bu kadın hattıyla gelen enerjilerdir, anne hattıyla gelir. Kimilerinde akrabalarınızla ilgili bir durumdur. Kiminizde bu içsel, dahili korkularınız, endişelerinizdir, kadınsı hislerinizdir, duygularınızdır ya da karmik bir, dediğim gibi anne hattıyla gelen karmik bir süreçtir. Şimdi siz bu e, zorlu enerjiyi arkanızda bırakıyorsunuz aslında. Yüzünüzü dönmüş bir yolculuk var. Bakıyorsunuz uzaklara uzaklara bir hedefiniz var. E, deniz aşırı yollar olabilir. Bu sizin seyahat durumunuz, programınız olabilir veya sizden uzakta birileri var. E, oraya doğru bir gidiş. Şöyle bir durumda olabilir. E, zorlu bir, tıkanık bir durumunuz vardı. Bu işin içinde aileniz var veya kök saldığınız bir yer var, bir durum var. Oradan uzaklaşmak isteği. Yani bu ağaçtan, bu kökten, bu problemli, engelli yerden e, aslında çok da sıkıntılı bir durum da değil bu. Yani e, ağacın önünde gelmiyor dağ. Dağ zaten e, var olan bir engeldir. Ağaç dediğim gibi köklerimizdir. Ya bir yerde uzun zamandır köklenmiş duruyoruz, kök atmış duruyoruz ya da bu bizim dediğim gibi işimiz, gücümüz, akrabalarımız veya bir durumumuzdur ve buradan biz uzaklaşmak istiyoruz, gitmek istiyoruz. E, gemi bir seyahat de olabilir ya da e, artık bu durum, hani nasıl desem, burada kalmak istemiyorsunuz. Siz buradan gitmek istiyorsunuz. Burası neresi olursa olsun. İşiniz olsun, aileniz olsun, bulunduğunuz ortam olsun, ilişki olsun. Uzun zamandır köklendiğiniz bir yer var. Siz buradan artık gitmek istiyorsunuz. Ee, ve bunu gizli yapıyorsunuz. Çoğu insan bunu bilmiyor. Gizli hedefleriniz var. E, yazışmalar, mektuplaşmalar olabilir. Burada partnerlik var. Yuva inşa ediliyor. Ama bu sizin önünüzde haç yaratıyor. Haç bir engeldir. Bazı durumlarda hmm, dediğim gibi karmik bir süreçtir. Çünkü siz iki karmik kartın arasında kalmış durumdasınız. Ee, bu yuvayı siz e, herhangi birileriyle de yapabilirsiniz. Yani bu bir iş olur, proje olur veya aile veya e, aşk durumları olur. Her nedirse burada bir iki e, bir yuva inşa ediliyor ve iki kuş bu yuvayı kurmaya çalışıyorlar. Ama önünüzde yine de En azından Haziran ayında böyle bir e, haç var. Haç bir görevdir. Yani istemeyiz taşımak ama taşımak zorundayız. Ve her iki tarafınızda da e, zorlu enerjiler var. Evet, ayı arkanızda bırakıyorsunuz ama haç önünüzdedir. Korkular, endişeler veya sizin ününüz, isminiz, duruşunuz, bunları bir tarafa, bir kenara bırakıyorsunuz böyle geçmişe. Şu anda diyorsunuz ki benim gündemim budur. Benim bir yerden bir haber bekliyorum. Ben gideceğim oraya, kök atacağım. Bu haber uzak bir yerdedir. Bu partnerlik uzak bir yerde kuruluyor. Bu iş uzak bir yerdedir. Ama şu anda önümde haç var, engel var. Engel demeyeyim de hani zorlu görevdir. Engel burada kalıyor. Bu zorlu bir enerjidir. Ya bunu bitirmeniz lazım. otuz altıncı ve sonuncu e, karttır Lenormand'da. Haç kartı. Bu son görev olabilir. Son zorluk olabilir. Son bir e, size ağır gelen bir enerji olabilir. Bunu aşmanız lazım. E, veya Haziran ayında bu haç devam ediyor. Siz de bu partnerlikle ilgili belki anlaşamıyorsunuz. Bu işbirlikçileriniz kimse, anlaşmaya çalıştığınız insanlar kimse. Onlarla anlaşamıyorsunuz ve önünüzde böyle bir haç çıkıyor önünüze. Bu partnerlik e, değilse bile, yuva değilse bile bir değişimdir. Uçuşlar, seyahatler. Bakın iki tane e, yolculuk kartı da var burada. Birileriyle bir e, şehir, ülke, semt değiştirmek. E, ya da dediğim gibi bulunduğunuz yerden uzaklaşarak bir e, başka bir yerde yuva inşa etmek istiyorsunuz. Ya da bir partnerliğe başlamak istiyorsunuz. Bir birliktelik olsun istiyorsunuz veya bu bir dediğim gibi projedir. Ama önünüzde şimdilik haç var. Ee, ve bu haç neyle bitecek siz şimdilik bilmiyorsunuz sevgili koçlar. Bu kadınlarımız içindir. Şimdi erkeklerimize bakalım. Merhaba koç erkekleri. Hoş geldiniz siz de. Sizin açılımınız çok güzel. Şimdi merkez enerjinizde ay var. Ayı sponsordur, babadır, patrondur, ortaktır veya cesaret gerektiren bir durumdur. E, bu sizin kendi cesur davranışlarınız da olabilir ya da sizden yaşça büyük birileri var ve her tarafta e, çok güzel enerjileriniz var. E, demir e, bir stabilliktir, sabitliktir. Bazı durumlarda tıkanıklıktır ama sizin durumunuzda tıkanıklık gibi görmüyorum. Varsa bile o geçiyor gidiyor, bitiyor. Çünkü ilk geldi ve ondan sonra gelen bütün kartlar hepsi e, güzeldir. E, rahat, ferah enerjiler var. Şimdi siz bir yere ya demir atıyorsunuz, orada stabilleşiyorsunuz. İşin içinde birkaç insan var, konuşmalarınız var, çok büyük paralar var. Sizden güçlü, cesur bir insan daha olabilir bu işin içinde. Bir anlaşmanız var, sosyal çevreden tanıdığınız insan olabilir bunlar. Veya hmm, E, sosyal çevrede birkaç insan insan var, bu ayıyla <laughs> konuşuyorlar. Bu aya artık kimse. Sizin de oradan bir çıkarınız var. Balıklar çok büyük paralardır e, ve iş yeri var yanınızda. Kule, e, buradaki kuleler tarottaki gibi kule değil. Bunlar e, büyük yapılardır, binalardır. E, belki m, şehirden uzak bir bölgede yapılmış bir iş yerleridir, binalardır. Her nedirse bakın iki e, insan, yani bu ayı sizden yaşça büyük bir insandır. Ve bu sizsiniz erkekler. Sizin ikinizin arasında iş yeri var. Ve bu iş yerinde e, veya bir yapı, bir bina. Bu banka da olabilir. E, ve her ikinizin arasında yine finans durumu var. Şimdi ayın nedense arkasında kaldı bu balıklar. Sizin aklınızdadır. Belki de bu ayının e, böyle bir mal varlığı var ya da tüm e, finans kaynakları oradan geliyor ve siz bunu aklınızda tutuyorsunuz. Bu insanın, ayının konuştuğu başka insanlar da var ve burada bir yüzük var. Yüzük anlaşmadır ve bir döngüdür. Yani bu işin içinde ayının dışında iki üç insan daha var ki ayı onlarla konuşuyor. Ee, onların fikirlerini alıyor. Ee, siz de oradan bir haber de bekliyor olabilirsiniz. Ama her nedirse yine de bu bir dönem yaptığınız işlerin tekrarlanması da olabilir. E, sosyal çevrede e, şansınız açıktır. Çok güzel anlaşmalar yapabilirsiniz. Siz kendiniz bile bu ayı aracılığıyla konuşup bu insanlarla anlaşabilirsiniz. Onun dışında bu sizin kendi cesaretiniz de olabilir. Balıklar finans dışında bir de birkaç insanın e, toplu halde bir işe e, gönül koymasıdır. Yani katılmasıdır. Merkez enerjinizde ay olduğu için yine de altını çiziyorum. Bu ya bir güçlü insandır ya da cesaret durumudur. Aşmanız gereken bir durumdur. Çok güzel enerjiler var. Bazılarınızda evlilikle ilgili bir anlaşma. Şimdi burada kadın görmüyoruz ama kalp var. Kalp sizin için gönlünüze yakın olan, konuştuğunuz insanlardan, kadınlardan, eşinizse, her kimse gönlünüze çok yakın olan birisiyle bir anlaşma da olabilir, bir söz, yüzük, nişan durumu da olabilir ve stabilleşme var bu durumda. Ama daha çok ben e, yani gönül işlerinizde güzel, iş açılımı da güzel aslında. Nereden bakarsanız bakın finans olarak da güzel. E, her türlü size bir anlaşma var. Sosyal çevreden e, konuşmalar, haberleşmeler sizi kalben çok ferahlatacak, rahatlatacak, mutlu edecek gelişmeler var. Daha çok işle ilgilidir bu ve finans durumu da işin içinde var, gündemde var. Stabilleşiyorsunuz, bir yere demir atıyorsunuz. Uzun süreli devam edecek bir anlaşmalarınız var. E, birliktelikleriniz var. Belki daha önce, yüzük bazen daha önce e, yapılan anlaşmaları da gösterir. Belki daha önce konuştuğunuz, e, anlaştığınız insanlarla tekrar bir araya gelip aynı projeler, aynı sözleşmeler, E, aynı iş, e, işler birlikte devam ettirmeye, yürütmeye çalışıyorsunuz, devam ediyorsunuz ve dediğim gibi aklınızda finans var ki zaten finans başucunuzdadır. İlk başlarda bu para gelecek ve bu gelen para çok stabil bir, bir paradır. Ya hep aynı yerden akıp geliyor ya hep gelmeye, akmaya devam edecek. Önünüzdeki ayın bu sizin için engel değil. Tam tersi size destek olabilir, yardım edebilir. Herhangi bir sıkıntılı, tıkanık bir durumunuz varsa bu ayıyla konuşup çözebilirsiniz. E, sosyal çevrede e, arkadaşlarınız olabilir. Bu insana e, iletişim, bu insanla iletişimi olan veya dediğim gibi sizin kendinizin cesaretinizi toplayarak e, sosyal çevredeki insanlarla konuşarak bu durumu çözüp halledeceksiniz ve bir anlaşma imzalanacak ve siz kalben çok rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Onun dışında ne olabilir? Sosyal çevrede başkalarına para lazım olabilir. Sizden isteyebilirler, borç isteyebilirler. Bunun üzerinden konuşmalar, haberleşmeler yürütülebilir. Veya sizin bir ihtiyacınız olabilir bu paraya, finansa. İş yerinizden borç alabilirsiniz veya anlaşma yapabilirsiniz. Ama bu borç değil, sizi sıkıntıya sokacak bir durum değil. Burada tam tersi sizi rahatlatacak, ferahlatacak bir enerji var. Bazılarınız siz evet ben demir attım. Burada bir sürü insan var. Ya da burada büyük paralar var. Ben şimdi haber bekliyorum. Bu ayı birileriyle konuşuyor. E, bu iş yeriyle veya bu binayla, yapıyla ilgili ben bu arkadaşa bıraktım durumu. Bu arkadaş anlaşacak, çözecek ve ben yani bu sizin önünüzü kesmiyor. Tam tersi siz böyle arkada e, durmuş bu iş neyle bitecek, bu anlaşma neyle bitecek diye bekliyorsunuz. Merak etmeyin, çok güzel anlaşmalar olacak. E, Böyle açılacaksınız. Belki açık arazilerde, sahalarda, böyle ne bileyim işte ormanlık <laughs> alanlarda falan bir yerde böyle bir e, iş yerleriniz falan da olabilir. Ya da e, özel ilişki için bakıyorsanız e, sosyal çevreden birisinin yardımıyla, aracılığıyla ya da e, bir e, tanışmanız olabilir veya bu sizin dediğim gibi kendi cesaretinizdir. Belki iş yerinizde beğendiğiniz birkaç bayan var, flörtleşiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Birisine bir teklifle gideceksiniz ve bu sizi kalben çok sevindirecek, mutlu edecek. Evet sevgili e, koçlar, sizler için çok güzel açılım geldi erkekler için. E, gönül ilişkisi ise çok stabil, çok uzun süreli, çok sizi rahatlatacak, ferahlatacak, böyle e, çok içinize sinecek bir e, birlikteliktir bu. Yüzük, demir, siz, aşk, kalp. E, bu bir iş, proje, proje, iş anlaşmasıysa yine de aynı şekilde uzun süreli olacak. Uzun süre oradan e, finans gelecek ve bu e, Anlaşma, yüzük sizi çok mutlu edecek iş yerinizde veya bu bina yapı nedirse, bu otelde olabilir, bu devlet, herhangi devlet kurumu da olabilir. Yani herhangi bir devlet kurumu da olabilir. Ee, çapraz baktığımızda güzel enerjiler var. Bakın burada ay, siz, ayı ve bu yüzük, anlaşma, stabillik, ayı ve kalp. Bu insan sizin babanız, patronunuz, sponsorunuz, abiniz, ortağınız, her kimdirse ya da kendi cesaretinizdir. Cesur olun, harekete geçin, hiçbir şeyden korkmayın, çekinmeyin. Ee, önünüz açıktır, anlaşmalar yapılacak ve kalben çok mutlu olacaksınız, huzurlu olacaksınız sevgili koç erkeklerimiz. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.